Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle A R D yazılımı inceleyeceğiz. A R D bilişimde son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında iki bin yirmi üç Mayıs ayında güzel bir çıkış gerçekleştirerek yatırımcısına çarpı sekiz getiri sunduğunu görüyoruz. Güzel bir trend hareketi seksen seviyesine kadar çıkıyor. Trend bunun üstüne devam etmiyor. Düşüş tepki derken tekrardan bir düşüş kaydediyor. Bu kanalı kırsa da arkadaşlar uzun süredir şurada gördüğünüz yatay bantta fiyatlamalarını sürdürüyor. Yani fiyat kırk iki ile otuz dört yetmiş sekiz arasına sıkışmış durumda. Cuma günü de yüzde üçe yakın bir düşüşte şöyle hemen söyleyeyim otuz dört nokta doksan sekiz seviyesinden günlük kapanışını yaptığını görüyoruz. Kapanış sonrası hatta bilanço gelmişti arkadaşlar. Olumlu bir bilanço diyebiliriz. Bu bilanço ile birlikte eğer burada güzel yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirirse kısa vadede yüzde yirmiye yakın bir getiri sunması mümkün. Zaten çok kritik bir eşikte kapanış gerçekleştirmiş. Burada hisse her ne kadar dört aydır bu bantta da olsa desteği kırması durumda. Şuradaki okları görüyorsunuz arkadaşlar. Her seferinde hisse bu destekten tepki almış ama yeterli ivme bir türlü oluşmamış. Burada bilanço etkisiyle beraber kısa vadeli bir itki hareketi oluşursa dediğim gibi yüzde yirmilik bir kar marjı var. Ancak çok kritik bir noktadayız. Bilançoyu olumlu fiyatlamazsa desteğin kırılmasıyla düşüşlerde arkadaşlar otuz yirmi yedi bölgesine doğru bir geri çekilmede söz konusu. Tekrar edeyim, otuz dört doksan sekizden kapanış gelmiş. Olumlu bir bilanço geldi. Bu bilanço ile birlikte yukarı yönlü bir kısa vadeli bir tepki hareketi gerçekleştirirse yüzde yirmiye yakın bir kar marjı oluşabilir. Ancak otuz yedi pardon otuz dört yetmiş sekiz kırılırsa otuz ve ardından da yirmi yedi destekleri gündeme gelecektir. Yani burada desteğin kırılması düşüş devam edebilir. O yüzden arkadaşlar buradan risk almak size kalmış. Kesinlikle otuz dört seviyesini stop loss seviyesi olarak kullanın. Eğer çok beklemek istemiyorsanız veya stop loss yapmayacaksanız da alt banktaki destek noktalarından da kademeli alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Buradan almak riskli. Çok garanti bir alım değil. Daha önce destekten birçok kez tutunmuş ama şurada görüyorsunuz çok böyle kuvvetli hacimli mumlar görmemişiz. Buradan geri dönüş olabilir. Bu mümkün arkadaşlar. Bu bilanço ile birlikte dediğim gibi pozitif bir fiyatlama oluşursa kısa vadede kırk iki seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz. Bu da bize yüzde yirmiye yakın bir kar marjı sunabilir. Ama risk var. Bu riski almak isterseniz alırsınız, almak istemiyorsanız da almazsınız. Tamamen tercih. Özellikle düşüş olursa da arkadaşlar yirmi yedi yirmi altı bölgesinde bir geri çekilme olsa buralar gelmesi durumunda da alım gerçekleştirip yine tepki yükselişine satabilir veya biraz daha kısa ve orta vadede tutabilirsiniz. Fiyat dediğim gibi kırk iki otuz iki arasına sıkışmış. Bu banttan kurtulabilirse zaten net bir düşüş hareketini bitirmiş olacak. Yani bu yatay dikdörtgen banttan kurtulduğu için hemen bir katlama oluşacak. Bu katlamaya da birlikte kısa vadede hedefi elli iki seviyesi olacaktır arkadaşlar. elli iki burada önemli bir direnç.
Düzeltme noktası bu kontrol noktasının üstünde kalabilirse de altmış beş ve seksen beş seviyelerde orta ve uzun vadede tekrardan hedef fiyat olacaktır. Burada zirve geçilirse seksen seksen beş uzun vadede hedeftir. elli ikinin üstüne kalabilirse de en son zirvesi altmış beş seviyesi A R D tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Onun için buradan risk alanlar kırk iki bölgesinden satış yapabilirler. kırk ikinin üstünde günlük kapanışlar görürse bir yukarı yönlü trend başlayacaktır. Bu trend de bizi elli iki elli bir bölgesine doğru götürür. Buradan da satış yapabilirsiniz. Kısacılar, özellikle alsatçı arkadaşlar. Orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar bu seviyeye geçilmeden yükseliş hareketi devam etmeyecektir. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Yani orta vadede elli iki ellinin üstü olumlu, ancak geçilemezse satışlarla fiyat tekrardan gelir. Devamında altmış beş ve seksen seksen beş seviyesi de uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir. A R D Grup bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.